Türkiye genelinde sabah saatlerinden beri yaşanan elektrik kesintisi yaşamı olumsuz etkiliyor.
Eski para istiyor. Sıkıştırmışlar. İçeride ağababaları oluyor ya.
Ne kadar peki?
2000.
2 dakikalığına dinleniyordum, o sırada yakaladım.
Dans mı ediyorsun sen? Burayı bitirip gidiyorsun.
Raşit'in durumu iyi diyorlar. Ağzına da çekmiş sıfır arabayı. Buna mı sorsan acaba?
Ha, bu eski evler için çalışıyorsun değil mi?
Aynen hacım. İşte evler kum gibi dökülüyor. Biz de böyle böyle yeni Türkiye'yi inşa edeceğiz işte ya.
4, 2, 3, 4, 6.
Yeter be! Adamları toplamışsınız başınıza.
Ne diyorsun sen ya? Ne oynaşması ya? Ne oynaşması?
Didem bana yardım edebilir misin?
Ne konuda?
Bir iş var da.
Ne yapıyorsunuz burada Allah'ın çingeneleri?
Kadınlara yönelik ayrımcı ve adaletsiz uygulamaların durdurulmasını.
Ben çok sıkıştım. Gene para isteyeceğim.
Didem? Ne işin var kızım senin burada?
Kendin yolda.
Tek seferlik.
Bütün mahallede elektrikleri kesmişler.